Ekranlarından herkese merhabalar. Bugün on dokuz Temmuz günlerden salı. Bayram bitimi sonrasında tekrardan sizlerle beraberiz. Umarım tatiliniz güzel geçmiştir. Şimdi ise haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak, K Y K borçlarına yeni düzenleme başlıklı haber bizi karşılıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen kabine toplantısının ardından millete seslendi. Erdoğan, öğrenim kredisi geri ödemelerine dair şunları kaydetti. Kredi geri ödemelerinin enflasyon farkı veya faiz uygulaması olmaksızın sadece alınan kredi rakamı üzerinden yapılmasını kararlaştırdık. Böylece üç milyon yüz elli yedi bin gencimizin öğrenim kredisi sorununu kökten çözmüş oluyoruz dedi. Hemen altındaki habere bakacak olursak mücadelemiz sürecek demiş Sayın Çavuşoğlu. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkanı Çavuşoğlu, ülkemizde inanç özgürlüğünü yok edip milleti, milleti aldatmak isteyenlerle mücadelemiz her daim sürecek dedi. Sıradaki haberimiz ise dokuz aylık bebek beşinci kattan düştü. İnegöl'de bir binanın beşinci katındaki balkondan düşen dokuz aylık bebek ağır yaralandı. Sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenilen bebek Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Hemen altındaki habere bakacak olursak Bursa'da kaçak motokaravan avı. Bursa'da gümrük muhafaza ekiplerince karavan parklarda yapılan operasyonlarda yurt dışına çıkarılıp şase numaraları daha üst model araçlarla değiştirilerek tekrar yurda sokulan motokaravanlar yakalandı. Bir diğer haberimiz ise robot eller çocukların yüzünü güldürdü. Nilüfer Belediyesi ve Robotel Derneği işbirliğiyle yapılan çalışma sonucunda el ve parmak protez ihtiyacı olan Bursalı çocukların yüzü güldü. Robotel Derneği tarafından ölçü alınarak üretilen mekanik robot eller ailelere teslim edildi. Bazen teknolojinin nimetleri yüz güldürüyor. Sürmanşete bakacak olursak önce eğitim sonra iş başlıklı haber bizi karşılıyor. Yıldırım Belediyesi Sosyal İnovasyon ve Girişimcilik Merkezi'nde nitelikli iş gücü yaratarak istihdama katkı sağlamak amacıyla beş farklı dalda eğitim veriyor. Şimdiki haberimiz ise Türk Dünyası Kültür Hazinesi'ne yeni eser. Osman Gazi Belediyesi geçtiğimiz yıl ev sahipliğini yaptığı dokuzuncu Uluslararası Altay Toplulukları Sempozyumunda yayınlanan bildirileri kitap haline getirdi.
Bursa Haber gazetemizin on beşinci sayfasındayız. Bursaspor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. Başlığımızsa timsah salona girdi. Bursaspor yeni sezon hazırlıklarını tüm hızıyla sürdürüyor. Dün sabah salona giren ve kuvvet çalışması yapan Yeşil Beyazlılar, akşam antrenmanında ise sahada teknik patron Tahsin Tam'ın gözüne girebilmek için çalıştı. Bir diğer haberimiz Bursaspor Kulübü taraftarlarını bekliyor. Bursaspor resmi sosyal medya hesabından bir çağrıda bulundu. Satışa çıkacak yeni sezon formalar için taraftarına çağrıda bulunan Bursaspor Kulübü, biz hazırız, yarın tüm taraftarlarımızı mağazalarımıza bekliyoruz dedi. Ve İtalya Kupayı müzesine götürdü. Uluslararası Voleybol Federasyonu iki bin yirmi iki Milletler Ligi final müsabakasında İtalya ile Brezilya karşı karşıya geldi. Ankara Spor Salonu'nun ev sahipliğinde yapılan turnuvanın son maçında İtalya rakibi Brezilya'yı üç sıfır mağlup etti. Ve Gazete Bursa'dayız. Gazete Bursa'nın manşetinde de K Y K kredi faizi silindi başlıklı haber yer alıyor. Milyonlarca gencin beklediği Kredi Yurtlar Kurumu borçları için yeni düzenleme kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan duyurdu. Buna göre öğrenciler sadece ana parayı ödeyecek. Sıradaki haberimiz ise Başkan Aktaş'ın Bayburt ziyareti. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ve beraberindeki otuz kişilik heyet Bayburt'ta düzenlenen Dede Korkut Kültür ve Sanat Şöleni'ne katıldı. Bayburt Belediye Başkanı Hükmü Pekmezci, bu yıl yirmi altıncısı düzenlenen Dede Korkut Kültür ve Sanat Şöleni'ne katılmak üzere gelen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'la beraberindeki otuz kişilik Bursa heyetini ağırladı. Aktaş ve beraberindekiler Pekmezci ile Kopköy'ünü ziyaret ederek Veysel Karani'nin kemerini de incelediler. Sürmanşete bakacak olursak tatil bitti, çile başladı. Bursa'da dokuz günlük bayram tatilinin ardından haftanın ilk gününde işe, işe gidecek olan Bursalılar yollarda kilometrelerce araç kuyruğu oluşturdu. dokuz günlük Kurban Bayramı'nın ardından Bursa'ya geri dönen vatandaşlar haftanın ilk iş gününde trafikte uzun kuyruklar oluşturdu. Bunu önceden tahmin eden bazı vatandaşlar işe gitmek için evden erken çıktığı gözlemlenirken kimilerinin ise alternatif yollar seçtiği görüldü. Bir bayram klasiği diyelim ve Y K S sonuçları açıklandı. Milyonlarca öğrencinin merakla beklediği Y K S sonuçları açıklandı. Profesör Doktor Halis Aygün Twitter hesabından paylaştığı mesajda Y K S iki bin yirmi iki sonuçlarının açıklandığını duyurdu. Aygün açıklamasında sonuçların adaylarımıza ve ailelerine hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Bir diğer gazetemiz olan Meydan Gazetesi'ndeyiz. Meydan Gazetesi'nin manşetinde de öğrencilere K Y K müjdesi haberi yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan milyonlarca öğrenciyi ilgilendiren K Y K borçları konusunda müjde verdi. Açıklamaya göre K Y K'da sadece ana para ödenecek, faiz ve enflasyon farkı uygulanmayacak dedi.
İlginç bir haber, ilginç bir teklif. Uygulama yapan polis ekiplerinin üzerine araç süren sürücü polisin havaya açmasıyla durduruldu. on altı yaşındaki N S C polise arkadaşımı çağırayım, ona ceza yazın teklifi geldi. Yurdum insanı yine şaşırtmadı. Sıradaki haberimizin başlığı ise doğal güzellik hayran bıraktı. Büyükşehir Belediyesi tarafından tarihten doğaya Bursa temasıyla düzenlenen doğa yürüyüşünün yeni rotası Karacabey ilçesi oldu. Doğa severler Longoz ormanlarını görme imkanı da buldu. Bu doğal güzellikleri umarım koruyabiliriz. Ve şimdiki haberimiz ise turist sayısı üçe katlandı. Kültür ve Turizm Bakanlığı verilerine göre Mayıs'ta Türkiye'yi ziyaret eden yabancı sayısında geçen yılın aynı ayına göre yüzde üç yüz sekiz virgül kırk sekiz artış yaşandı. Gelen turist sayısı üç milyon sekiz yüz yirmi dört bin beş yüz elli beş bin oldu. Ve gözleri İnegöl'e çeviriyoruz. İnegöl'ü festival coşkusu sardı. Bu yıl daha kapsamlı ve genişletilmiş bir formatla İnegöl Belediyesi'nin düzenlediği otuz beşinci Uluslararası Kültür Sanat Festivali her akşam nefes kesen farklı gösteri ve etkinliklerle sürüyor. İnegöl'den bizi izleyenlere de selam olsun diyelim ve bültenimizi kapatalım. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.